Nerede kaldın kızım?
Geldim abla.
Bunlar yıkanacak, bunlar da sofraya gidecek. Elmas derin. Yarın bizim yüzümüzden en ufak bir şey aksasın. Vallahi canınızı okurum. Ailenin veliahtı geliyor.
Hayır, Bennu Hanım şimdi her şeyde bana patlayacak. Bazı beceriksizler yüzünden ihale bana kaldı da.
Elmas kız, sinirimi oynatma benim. Zaten canım burnumda. Sen de al şunları götür sofraya.
Dur dur, ağırdır onlar, bana bırak istersen.
Yok, hallederim.
Tamam. Yardım lazım mı?
Sağ ol. Bundan önce yardım eden mi vardı? Biz hallederiz.
Buna ne oluyor? Tüm gün bir haller, bir tavırlar.
Ne bileyim. Nasıl geçiyor ilk gün?
Harika. Bir Sadullah'ın karısıyım deyip hepimizi kovdurmadığı kaldı.
Ne oldu? Niye kovuyorlarmış ki seni?
Hadi kızım hadi götür ver sofraya. Çene çene çene. Hadi.
Aman iyi. Tamam.
Ne yapıyorsun? Derini bilmiyormuş gibi. Ya duyduysa?
Allah'ım sen aklımı koru. Zaten diken üstündeyim. Ya niye sana uyup da yalan söyledimse? Kendine kızacağına bana akıl veriyorsun Bahadır Efendi. Kızım hadi al bunu götür de ağzından bir şey kaçırmasın. Hadi çocuğum. Çabuk.
Çocuklar yok mu?
Babaları gibi onlar da yok ortada.
Ne derdin varsa rica edeceğim benden çıkartma Leman.
Ne derdim olacak, ortalık süt liman.
Kenan'ın saçma sapan işlerini toparlamaya çalışıyorum. Muhasebe departmanının tamamını kovmuş. Şirket birbirine girdi.
Eve gelmemek için yıllardır ilgilenmediğin işleri mi bahane ediyorsun? Oğlum elinden geleni yapıyor. Ve senin adamın yüzünden oldu bütün bunlar.
yirmi sene evvel işe aldığım adam tadımızı bozmayacak değil mi Leman? Sadullah'tan haber var mı?
Yeni bir şey yok. Kenan kadını bulamamış.
Kadın da Sadullah'la beraber kaçıp gitmiştir. Niye burada kalsın ki?
Çorbanız efendim.
Kesin duydu. Ya biz evde yokken söylerse abla?
Bütün gece başında bekleyemem Elif. Kız bu evde kalıyor.
Abla, ben gidip Kenan Bey'le konuşayım. Dosdoğru anlatayım her şeyi.
Saçmalama Elif. Zannediyor musun bir tek senin başın yanacak? Bir iyilik edelim dedik, olan bize de olacak. Hepimiz kendimizi kapının önünde buluveririz.
Ne yapacağız peki?
Yaradana sığınacağız. Bu yola girdik artık. Sen benim lafımdan çıkma, yeter. Hadi git şimdi üstünü değiştir.
Ne yapıyorsun sen burada? Ay seni böyle gördükçe benim içim şişiyor vallahi ha.
Elimde mi sanki?
Elinde tabii. Kızım sen kendini düşünmezsen kimse senin arkandan ağlamaz bile.
Bahadır resmen dalga geçiyor benimle. Ya o eve getirdiği mıymıntının saçını başını yolacağım ben, az kaldı.
Sen rahat ol. O mıymıntının günleri sayılı bu evde.
Hmm. Bak gör. O yerleşir kalır burada.
Evdekiler Sadullah'ın karısı olduğunu öğrenince... Hoşça kal Elifciğim.
Kız. Sadullah'ın karısı mıymış?
Evet. Sevim ablayla Bahadır konuşurken duydum.
Bak sen şu işe ya. Hem Sadullah'la evli hem de Bahadır'a ayartmaya çalışıyor, öyle mi? E sen bence bunu Leman Hanım'a hemen söylemelisin.
Ha, oldu canım. Söyleyeyim de Sevim abla canıma okusun. Hiç kusura bakmayacaksın vallahi. Ayrıca öyle her bildiğimi herkese söylersen bu evde bir dakika bile barınamam canım ben.
Kız saçmalama. Her şeyi biliyoruz, kimseye söylemeyecek miyiz?
Evet. Ay, ayrıca o saflıkla salaklıkla fazla dayanamaz zaten. Sen merak etme. Dayansa da elimizde istediğimizi yaptıracak kozumuz olur işte, fena mı?
Sen ne bekliyorsun? Ortalarda dolanıp daha fazla göze batma.
Bahadır'ı bekliyorum. O, o bırakacakmış bizi.
Bahadır çıktı. Enver Bey bir şey istemiş. Gelmez artık o. Sen bekleme onu.
Ha. Sen daha burada mısın abla?
Sen beni de bekleme. Daha çok işim var benim. Elif, e, dur kızım. Hay Allah, nasıl akıl edemedim ya. Al kızım.
Bu ne? Yok abla, gerek yok.
Al dedim, yol parası yaparsın. Evin yolunu bulabilir misin?
Bulurum. Merak etme.
Hadi dikkat et kendine.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Kenan Bey.
Geç lütfen.
Teşekkürler.
Elif, nerede oturuyorsun? Yakınlardaysa bırakabilirim.
Yok, ben kendim giderim. Teşekkürler.
Peki.
İyi akşamlar Kenan Bey.
İyi akşamlar.